Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'in harika fotolarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar size Hepinize iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın.